Yerçekimi verilerini kullandı ve bu verilerle ayın iç yapısını inceledi.
yirmi sıfır bir.
Bu veriler ayın yakın yüzünün daha düz ve lavlarla kaplı olduğunu, uzak yüzünün ise daha engebeli olduğunu gösterdi.
yedi saniye. sıfır. yirmi.
Bilim insanlarına göre milyarlarca yıl önce meydana gelen volkanik patlamalar ayın içindeki radyoaktif maddelerin bir tarafta daha fazla birikmesine yol açtı. Bu da iki yüz arasında farklılıklar oluşturdu. Ekip bu sonuca ulaşmak için Grail isimli uzay görevinden alınan verileri ve süper bilgisayarları kullandı. Ayın yerçekimi haritasını çıkardılar ve yüzeyde görünmeyen yapıları anlamaya çalıştılar. Aynı teknikle daha önce farklı gök cisimleri de incelenmişti. Bilim insanları yerçekiminin gezegenlerin içini keşfetmek için çok önemli bir ipucu olduğunu söylüyor. Antarktika'da yaşayan Weddell foklarının derilerinin altında yalıtım görevi gören kalın bir yağ tabakası bulunur. Bu foklar altı yüz metreden fazla derine dalabilir ve seksen dakika su altında kalabilirler.
Sırada hava durumu var. Bakalım uzmanlara göre yarın ülkemizin sıcaklıkları nasıl olacak?
Marmara bölgesi yağmurlu. Çanakkale yirmi üç derece. Ege bölgesi yağmurlu. Muğla yirmi üç derece.
bir dakika kırk dokuz saniye. yirmi.
Akdeniz bölgesi yağmurlu. Adana yirmi beş derece. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Kayseri yirmi iki derece. Karadeniz bölgesi bulutlu. Zonguldak yirmi iki derece. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Kars yirmi bir derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi bulutlu. Diyarbakır yirmi dokuz derece.
Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Siz de gündemde öne çıkan en renkli konu başlıklarını ve size özel gelişmeleri takip etmek için bizi izlemeyi unutmayın. Haberin olsun, bildiğiniz gibi hafta içi her gün saat on dokuz ellide T R T Çocuk'ta. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Arkadaşlar müjde! T R T Çocuğun sevilen yarışma programı Yarışçı artık tüm mobil platformlarda. Birbirinden güzel arabalar ve birbirinden eğlenceli parkurlar seni bekliyor. Yarışçıda karşına çıkan trafik sorularıyla hem yeni bilgiler öğrenebilir hem de bildiklerini test edebilirsin. Arabanı istediğin gibi geliştir, yarışın keyfini çıkar. Bilgi ve eğlence dolu bir maceraya katılmak için hemen yarışçıyı indir ve yarışa başla.
Daha çok yağmur ormanları ve nemli bölgelerde yaşayan Vietnam yosun kurbağası adını yosuna benzeyen görüntüsünden alır. Yeşil renkli vücutlarının üzerinde siyah benek ve yumrular bulunan bu tür kamuflaj yeteneğini oldukça iyi kullanır.
Benim adım Ajan Olive. Bu da ortağım Ajan Otto. Bu benim en sevdiğim kalemim. Bu da Otto ile ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar garip, tuhaf ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak. Biz kim miyiz? Biz tuhaf işler takımıyız. O'Brien'in yaşamı.
Baksana Olive.
Sakın söyleme.
Ben sadece diyecektim ki...
Biliyorum. Hala olay yok diyeceksin. Söyleme. Çünkü söylersen bayana o bir iş verir.
Ne? Ama bu çok saçma.
Dene de gör.
Bugün bir olay olmaması sana da garip gelmiyor mu?
Siz ikiniz hemen odama gelin.
beş dakika.
Size bir iş vereceğim.
Kay.